Kocaeli'nin Gölcük ilçesinde yer alan Milli Savunma Bakanlığı'na ait 53 dönüm alan bakanlık ve belediye arasında yapılan protokolün ardından Gölcük Belediyesi'ne devredildi. Devredilen alanda arazi üzerindeki yeşil alan korunarak içinde açık hava denizcilik müzesinin de yer alacağı bir donanma parkı yapılacak. Deniz Kuvvetleri'nin merkezi Gölcük'ün Kavaklı Mahallesi'ndeki sahil kenarında yer alan arazinin devri aynı alanda yapılan basın toplantısıyla duyuruldu. Toplantıda konuşan Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer, bugünün ilçeleri açısından tarihi bir gün olduğunu ifade etti.
Gölcük'ün böyle bir alana, 53 dönümlük bir yeşil alana kavuşması bizim açımızdan ve Gölcükler açısından tarihi bir an. Bu ana tanıklık ettiğiniz için de tekrardan sizlere teşekkür ediyorum. Şu an bulunduğumuz alanın içerisinde Ana Üs Komutanlığı içerisinde bulunan askeri objelerin sergilendiği bir açık hava müzesi olacak bu bulunduğumuz alan. İnşası devam eden hükümet konağından sonra Kavaklı tarafına doğru yaklaşık birkaç yüz metre yürüdükten sonra bu bulunduğumuz ve biz Donanma Parkı olarak isimlendirdiğimiz alana girmek mümkün olacak. Burasıyla alakalı olarak da yine Gölcüklü hemşehrilerimizin sosyal faaliyetlerini yapabilecekleri, yemeklerini yiyebilecekleri, çaylarını kahvelerini içebilecekleri tesisler yer alacak. Ama ağırlıklı olarak yeşil alanın korunmasına gayret edeceğiz. Bu park alanımızın ilçemize, hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.